Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact dünya göreviyle karşınızdayız. Bugün yeni güncellememiz geldi ve ben de sabah, yani oyunu açar açmaz direkt pulladım. Yani e, wish'leri attım ve zaten yüzde elli yüzde elli şeyim vardı. Ne denir onun adına? E, garantim vardı. O yüzden direkt e, almış oldum. E, bunun ziyadesinde size yeni gelmiş olan bölgeyi aslında amacım göstermek. Yeni bölgemiz burası. E, biliyorsunuz bundan önce burası kapalıydı ve şu anda artık burası tamamlanmış oldu. Açıkçası hiç gitmedim. Ne var ne yok hiçbir fikrim yok. Uf, elimi vurdum. O halde haydi hep beraber keşfe çıkalım. Oh. Oldukça yeşil bir bölgeymiş bu arada beklediğimden. Yani bu kadar beklemiyordum. Hızlıca buraya açalım. Bakalım bize nasıl bir A, adacıkmış burası o. <laughs> Hiçbir şey yok neredeyse. Bunu beklemiyordum. Bu birazcık üzdü. Okey, tamam, burada zaten geri kalan su mühürleri büyük ihtimalle buradadır. Bunu acaba şey yapabiliyor muyuz? Ses çıkarmadı. Üzdü. Evet. Ve görevimiz başladı. Hazır buraya gelmişken bu görevi de, ana görevi de yapmamak olmaz. Hem şehri keşfedelim. Nelerimiz? Şehir denmez buraya, adacığı keşfedelim. Bakalım nasıl bir yer. Ardından bakalım neler yapacağız. Ayrıca Arşel'in nasıl Arleko yani neyse işte bu yeni karakter <laughs> adını unuttum. Bunun e, şeyini ne denir ona? Nasıl işte ne kasmalıyız, nasıl kasmalıyız, yetenekleri nelerdir? Ayrı bir video gelecek. Hadi bakalım. Yolu koyalım, yola koyulalım. Bunu açalım. Bu şeyleri en son toplayacağım. Ne denir? Su özlerini. Artık on seviye yapalım onu. Yeter. Burası da büyük ihtimalle yeni boss'umuzun olduğu bölge olacak diye tahmin ediyorum. Emin değilim. Yani bu karakterin malzemesi için. Bir tane eşya aldık buradan. Haydi atlayalım.
Buradaki ışınlanma noktamızı da açalım. Ve bir tane patimiz var burada. Ortam fena değil. O ne öyle ya? Ha bu şey değil mi? Childe'nin kovaladığı. Oha. Yok artık. Tamam, burada bir görevimiz var belli. Bunu ben daha sonra bir şekilde yaparım ve videosunu çekerim. Tamam. Birinci kısım tamamlandı ve artık ikinci kısma başladık büyük ihtimalle. Bir saniye. What? Kitap açtım. Yine bir tane burada bir şeyler arıyoruz. Kitap arayacağız ya da emin değilim. Bildiğin adacık içine adacık yapmışlar. Burada bir şeylerimiz var. Aa, ne olduğundan emin değilim ama var bir şeyler. Buradan böyle izleyebiliyorum. İzleyebiliyormuşuz. Boş besteyi ara. Hmm. Peki nasıl bir şey arıyoruz? Güzel soru. O tarafta.
E güzel, buradaki ışınlama noktasını açmam işe yaradı. Tamam. Bir dakika.
急がなくてもいいのよ。
Hmm.
よっ。
Tamam. E bu kadar mıydı? Yarım saattir kör gibi bakmıyor imişim.
散乱せし財に言葉なき手がかり。
Üzdü.
よっ。
Oh no.